Herkese merhaba. Bugün son dönemde adından sıkça söz ettiren D S T K F hissesinin teknik analiz raporunu detaylıca ele alıyoruz. Rakamlar bize ne fısıldıyor, sinyaller hangi yöne işaret ediyor? Gelin bu analizin derinliklerine birlikte inelim.
Evet, yanlış görmüyorsunuz, ekranda duran bu rakam son üç ayda yaşananları özetliyor aslında. Hisse tam olarak yüzde yüz yirmi birlik gerçekten devasa bir ralliye imza attı. Bu şüphesiz yatırımcıları için olağanüstü bir performans.
İşte herkesin aklındaki milyon dolarlık soru da bu. Bu baş döndürücü yükseliş yeni bir başlangıç mı, yoksa artık bir zirveye mi geldik? Şimdi analiz raporunun bize ne söylediğine bakarak bu sorunun cevabını arayacağız.
Hadi hiç lafı dolandırmadan doğrudan konuya girelim. Raporun vardığı ana sonuç aslında oldukça net. D S T K F hissesi için en güncel sinyal al yönünde.
Şimdi bu sinyalin altını dolduran şey ne? Ona bakalım. Analizde kullanılan on beş farklı göstergeden sekiz tanesi al diyor. Buna karşılık sat diyen sadece üç gösterge var. Geri kalanlar ise kararsız, yani nötr. Kısacası terazi belirgin bir şekilde alım tarafından yana ağır basıyor.
Peki bu A L sinyalini destekleyen temel dinamikler ne? Gelin şimdi bu yükseliş trendinin adeta bir anatomisini çıkaralım ve arkasındaki teknik sebepleri daha yakından inceleyelim. Her şey bu rakamlarla başladı zaten. Hisse daha Haziran ayında üç yüz yetmiş iki lira seviyelerindeyken Eylül'e geldiğimizde sekiz yüz yirmi üç liraya kadar tırmandı. İşte o bahsettiğimiz inanılmaz artış da tam olarak burada gerçekleşti. Bu trendin gücünü en somut haliyle ortaya koyuyor.
Teknik analizde adeta altın bir kural vardır bilirsiniz. Bir fiyat artışını işlem hacmi de destekliyorsa o trend sağlıklıdır. Burada da tam olarak bunu görüyoruz. Fiyat yukarı giderken alım-satım hacmi de artıyor. Zaten rapordaki O B V göstergesinin de güçlü yükseliş, alış sinyali vermesi bu durumu kanıtlar nitelikte.
Yükselişi destekleyen bir diğer önemli kanıt da hareketli ortalamalar. Şöyle düşünelim, hissenin son yirmi gündeki ortalama fiyatı son elli gündeki ortalama fiyatını geçmiş durumda. Bu tıpkı hızlanan bir araba gibi hissenin ivme kazandığını gösteriyor. Teknik analizde de bu durum klasik bir güçlü alış trendi olarak yorumlanır.
Buraya kadar her şey harika görünüyor değil mi? Ama resmin tamamını görebilmek için madalyonun bir de diğer yüzüne bakmamız lazım. Çünkü bütün göstergeler aynı şeyi söylemiyor.
İşte bu tablo durumu çok iyi özetliyor. Bakın, M A C D ve A D X gibi trendi takip eden güçlü göstergeler net bir şekilde alış diyor. Fakat R S I gibi fiyatın aşırı ısınıp ısınmadığını ölçen bazı göstergeler tarafsız kalmayı tercih ediyor. Hatta Williams yüzde R göstergesi bir adım daha ileri gidip hissenin aşırı alım bölgesinde olduğunu, yani potansiyel bir satış sinyali ürettiğini söylüyor. Yani trend evet güçlü ama sanki biraz yorgunluk belirtileri de var gibi.
Ve işte dikkat edilmesi gereken en önemli noktalardan birine geldik. Volatilite, yani hissenin fiyat oynaklığı. A T R göstergesinin elli dokuz virgül seksen sekiz gibi yüksek bir değerde olması, hissenin gün içinde çok sert yukarı ve aşağı hareketler yapabileceği konusunda bizi uyarıyor. Bu da tabii ki hem riski arttırıyor hem de kısa vadeli fırsatlar yaratma potansiyeli taşıyor.
Peki, tüm bu verileri birleştirdiğimizde gelecekte bizi ne bekliyor olabilir? Analiz raporu hissenin önümüzdeki dönemde izleyebileceği üç olası yolu önümüze koyuyor.
Kısacası izlememiz gereken çok kritik seviyeler var. Eğer sekiz yüz otuz liralık seviye yukarı yönlü kırılırsa pozitif senaryo devreye giriyor ve hedef dokuz yüz yirmi lira oluyor. Ama eğer fiyat yedi yüz seksen liranın altına gerilerse bu kez yedi yüz on yedi liralık destek seviyesine doğru bir geri çekilme yaşanabilir. Bu iki seviye arasında sıkışıp kalması da tabii ki bir diğer ihtimal.
Artık tüm parçaları birleştirip büyük resmi görme zamanı. Raporun nihai kararı ne ve yatırımcı için en önemli risk yönetimi tavsiyesi ne olabilir? Gelin ona bakalım.
Bu grafik hissenin şu anki savaş alanını mükemmel bir şekilde gösteriyor aslında. sekiz yüz yirmi üç liralık mevcut fiyatıyla hisse aşağıda yedi yüz on yedi liralık sağlam bir desteğe, yukarıda ise aşması gereken dokuz yüz yirmi liralık önemli bir dirence sahip. Anlayacağınız hisse bu iki kritik seviye arasında kendi yönünü bulmaya çalışıyor. Sonuç olarak bu analizin özeti şu. Evet, yükseliş trendi güçlü ve devam etme potansiyeli var. Ancak yüksek volatilite yani fiyat oynaklığı göz ardı edilemeyecek ciddi bir risk unsuru. Bu nedenle rapordaki en kritik tavsiye olası bir düşüşe karşı yedi yüz yetmiş lira seviyesinin bir zarar durdur yani stop loss noktası olarak belirlenmesi. Peki sizce bu güçlü trend yüksek volatilite riskini aşmaya yeter mi? İşte bu sorunun cevabını piyasanın kendisi verecek.